Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sema Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sema Oyunda kanalımda benim Cemre diye bir arkadaşım var. O videoyu çekecek. Ama ben de ondan gizli video çekiyorum. Ne diyor? Bugün biraz hediye topladım. Tamam diyelim şöyle. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 50 takipçi olursak ne diyor? Ha. 50 takipçi olursak arkadaşlar canlı yayın açabilecekmişim. İşte onun için 50 takipçi yapın beni lütfen. Kim ağlıyor acaba bakayım. Evet, ben de Cemre gibi giyineyim bari. Nerede? Heh. Evet, ben de Cemre gibi giyindim. Ama 2 saat onu bekliyorum. Şu an bir şeyler gönderiyorum ama görmüyor. Çünkü giyiniyor, ne giyiyor acaba merak ettim. Bunu giymiş. Ama ben az önce değiştirdim üstünü. Neyse, farklı giyelim. Evet. Nasıl? Değil mi nasıl? Nasıl diyeceğim? Nasıl? Tamam diyeceğim. Ama o kıyafetten belki bende yoktur. Dur ya, ben hiç giymeye uğraşmayayım. O giysin bence. Ay, yanlış yere tıkladım. Önüme niye geçiyorsun acaba? Bu diyeceğim. Bu. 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 Anlamadı. Sen evet.
Bence olmaz. Bence hiç olmaz. Dur. Bir şey göndereceğim. Çünkü bende o kıyafet yok. Onun için ağlama emojisi gönderiyorum. Önümüz neden dolandı böyle? Hadi Cemre. Ben telefona bakayım bari. Kabul. Paraları nerede sadece laboratuvar evi kalıyor bunun için. Ama ben laboratuvar evi alacak diye bekliyordum olsun. Hadi hadi. Arkadaşlar ben buraları hızlandırmış oldum. Kuaföre gidelim dedi. Tamam gidelim. Allah. Önüme bakmadan gidiyorum. Nerede? Arkadaşlar Cemre bunu giy diyorum. Başka bir şey giyiyor ya. Kız. Kuaförde ne yapacağım ki ben? Tamam değiştireyim bari. Onun saçından takayım. Aa ben bunu almamış mıyım? Bunu mu taksam yoksa bakalım. Bu bence. Aa onu takmış. Neyse değiştireyim o zaman. Bende yok o bende. O bende yok Cemre. Cemre bende yok o. Bende bu var. Hı. Bilmiyorum. Ne yapıyoruz? Bilmiyorum. Bilmem. Bilmem anlamında yaptım onu. Bilmem. Bilmem desem çıkıyor mu? Yok bilmem. Aha ben buldum. Ha, şu kız arkadan yaptı o. Aklıma geldi. Dans dans. Ev ben. Ben ev. Ay yanlış yaptım. Benim eve gidelim. <laughs> Bakalım. Ev ben diyeceğim şimdi de. Ben. Tamam. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Saçım da iğrenç olmuş. Allah.
Cemre donuyor, biliyorum böyle yaptığını. Cemre şu yanımdaki evin içine girdi. Neden ben de bilmiyorum. Aa, geri çıktı. Tamam, girelim. Ay saçım da kel. Allah'ım yarabbim. Evet, geldik eve. Gel dans edelim şurada. Zıplayamıyorum. Yürüme gücümü kaybettim. Oradan bir çekilir misin? Ha Cemre? Ben böyle yapıyorum. Bu çok tatlı dans. Din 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 din. Ne? Tamam. Bu bana olur. Bakalım bende de var. Evet. Sonunda. Sonunda ikimize de olan bir şey. Hadi aynı anda yapalım şu dansı lütfen. Aa, havalı oluyormuş o saçla.
Taktik verdim Cemre, sağ ol. Bu arada gizli yaptığımı bilmiyorum, ondan gizli yaptığımı. Bakalım. O da gitar aldı. Nerede bakalım. İkisinden de 6-7 tane almış. Şu gitar nerede? Ha, buradaymış. Aa. Ama neden gittin? Oha, görünmez mi oldu yoksa Cemre? Cemre nerede? Cemre orada mısın?
Nereye gitti bu kız? Aa, ışınlandı mı? Ha, burada. Gel. Evet, şimdi oldu. <laughs> İksir mi kullandın? Hadi iksirli iksirli dans edelim o zaman. Dans edilmiyor muydu iksir varken? Unuttum. Tırın tırın tırın. Söylemeyeceğim, yok. Berbat çıkar belki. Ama öyle boş boş duracaksın mı? Ha, sonunda geçti iksir. Bir yere dokunulmuyor o iksir varken. Evet. Ay bir dakika, dönemiyorum. Heh, döndüm. <laughs> Bir yerinde durmuyor diyecek. Durdum yerimde. Ya da böyle daha güzel. Tik tik aynı boyda oluyoruz. Allah, kulağına fısıldıyorum sanki. Fıs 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 fıs. Çektin mi? Hadi ben de çekeyim. Gel fotoğraf çekelim. Bu tarafıma geçer misin? Cemre. Saçın görünüyor da. Böyle olmuyor ama böyle. Gelir misin Cemre? 360 derece dönüyorum şu anda.
Böyle mi çekeyim? Alsın, sen istedin bunu. Bunları etiketleyeyim bari. Jenny, Jenny. Evet, akışta paylaş. Kesinlikle başta paylaşılmayacak diyordum tam. Lütfen tekrar dene. Deniyorum zaten. Deniyorum. Deniyorum ne ya? Ben de iyice kelimeleri şaştım. Hadi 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 hadi. Paylaştım. Aynen. Oo, beğendim. Ama yüzünün yarısı çıkmış kızın. Tamam. Acaba o videoyu bitirdi mi? Donuyor. <laughs> Simple dimple Baptist Baptist dimple dimple Baptist Chris. Hadi dans edelim. Dans dans dans. Simple dimple. Şimdi simple dimple. Ay, dans şuradaymış. Simple dimple Baptist Baptist simple dimple Baptist Baptist. Ne yazıyorsun acaba? Allah! Kız gitti. Nereye gitti? Bismillahirrahmanirrahim. Işınlandı kız. Arkadaşlar, Cemre videoyu bitirmiş, bana şimdi mesaj yazdı. Biz de videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Dans ederek kapatalım.